Bugün yirmi dört Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı. Bu anlamlı günde Türkiye'de ilk kez bir S T K, Antalya Gazeteciler Cemiyeti üyelerinin kaleminden yazdığı anıları kitap haline getirdi. Bu yılda maalesef yirmi dört Temmuz'larda basın bayramı kutlayamıyoruz. Yazılı basın mürekkep, kalıp, gazetelerin dağıtım maliyetlerindeki artış nedeniyle bugün kapanma noktasına geldi. Geçen yıl çıkan internet yasası gazetelerin durumundan farksız. Radyo ve televizyonlar bir taraftan telif haklarıyla, bir taraftan da uydu maliyetlerinin artışıyla adeta bugün can çekişiyor. Umarım yasal düzenlemelerle ilgili bir an önce gerekli çalışmalar yapılır. Özgür basın adına Anadolu basını rahat bir nefes almış olur. Hayatın her aşamasındaki ilginç haberlerini, yaşanmışlıkları kalemine döktüler ve bugün Neler Yaşadık Neler kitabını on ay gibi bir zaman diliminde çıkarmış olduk.
Güzel bir ana şahitlik etmek için bir eserin sizlere duyurulması ve bir tecrübe aktarımının kitapta birleşmesine şahit olmak için bir aradayız. Öncelikle yirmi dört Temmuz Basın Bayramınızı kutluyorum, tebrik ediyorum. Basın demokrasilerin olmazsa olmazı. Turizm şehri olan, hatta turizmin başkenti olan kıymetli Antalya'mıza yaptığınız katkılardan dolayı da herkesin huzurunda özellikle gazetecilerimize ve basın mensuplarıma teşekkür etmek istiyorum. Antalya'ya değer katan, Antalya'nın değerini yükselten çalışmalara katkı sunduğunuzun şahidiyim. Dolayısıyla böyle bir eserle benim tavsiyem acizane mesleğe yeni girecek arkadaşlarımızın ya da yeni başlamış gazetecilik, televizyonculuk ve bu alanda çalışacak olan arkadaşlarımızın bu kitabı mutlaka ama mutlaka okumalarını tavsiye ederim. Tecrübe, tecrübe edilmiş bir konu daha az hata yapmanızı, daha öngörülü davranmanızı, daha doğru karar vermenizi kolaylaştırır. Emeği geçen herkese huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Tekrar yirmi dört Temmuz Basın Bayramı'nı kutluyor. Hepinize saygılar sunuyorum.